Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte arkamda Ahmet ve Muhammed var. Bugün sizlerle dostlar bilgilendirici video çekiyoruz. Gördüğünüz gibi arkamızda hediye ağacı var. Bugün sizlerle birlikte hediye ağacından nasıl kutu alabilirsiniz onu göstereceğim. Şimdi dostlar öncelikle hediye ağacında kaç kutunuzu kaldığını görmek için kutu kalan yazıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi benim kutu durumum 5. Kutu puanı 3/4 tamamladığında, yani 12 dakika sonra 6 kutum olacak. Şimdi dostlar haritadaki bu yere geliyorsunuz, hediye ağacı yazan. Sonra buraya geliyorsunuz. Bak bunun içine girmelisiniz. Buraya hediye al yapıyorsunuz. Bak 500, 500, 4000, 200, 200. Evet. Gayet güzel bir para verdi bu arada. 5400 paramız oldu. Neyse dostlar, bu videoda kısa oldu. Umarım videoyu beğenirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Yakında 1000 abone olacağız. Bir de YouTuber etiketi de için sizin desteklerinize ihtiyacım var. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Bizle kalın, Janti ile kalın. Bu arada Janti'ye gelmek istiyorsanız diğer videolarıma bakabilirsiniz.
Brawl.
O videolardan da Janti'yi indirip bizle birlikte rol yapabilirsiniz. İyi günler.